Sevgili gençler merhaba. Ben Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeni Yonca İncekalan. Daha önceki videolarımızda 11. sınıf Türk Dili ve Edebiyatı dersinin ilk ünitesini işlemiştik. Bu dersimizde de kaldığımız yerden devam edip ünitemizi bitiriyoruz. Daha önce edebiyatın toplumla ilişkisi, edebi akımlar nasıl ortaya çıkmış, edebi akımlar ortaya çıkan bu edebi akımlar hangileri, bunlar hakkında bilgi vermiştik. Ancak daha önce 6 akım gördük biz. Bundan sonraki akımları da ilerleyen derslerimizde göreceğiz. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Üçüncü dersimizde akımları işleyip bitirmiştik. 6 akımımız klasizm, romantizm, realizm, naturalizm, parnasizm ve sembolizm. Hatırlıyorsanız burada Cahit Sıtkı Tarancı'nın 35 yaş şiirinden alınmış bir bölüm vardı. Güzel ve en çok hafızalarda kalan bölümüydü bu. Sembolizm akımına da gayet güzel bir örnek oluşturmuştu. Şimdi sevgili gençler, okuduğumuz tüm metinlerde elbette ki anlamını bilmediğimiz bir takım sözcükler olabilir. Daha doğrusu sözcükler ve sözcük grupları. Bunların anlamlarını Türk Dil Kurumu'nun sözlüğünden araştırmanızı ve bulmanızı öneriyorum. Sonuçta herkesin bilmediği sözcük aynı olmayabilir. Bu nedenle herkes kendi bilmediği sözcüğü dediğim gibi araştırarak bulabilir. Şimdi edebi akım terimi acaba terimi metnine göre acaba edebi akımın temel karakteristiğini neler oluşturuyor? Anladığımız nedir? Metne göre ne diyebiliriz? Metne göre şunu diyebiliriz. Edebi akımlar dünya edebiyatlarında gerek ulusal gerek evrensel düzeyde yeni ve farklı anlayışları, bu anlayışların belli bir süreç içinde uygulanmaya konmasını ve gruplanmasını simgeler. Biz edebi akım teriminden sanatta görüş, duyuş, anlayış bakımından yenilikler ortaya koyan ve farklılık gösteren harekete sanat akımı dendiğini düşünüyoruz. Bu metinde ayrıca şu şekilde de ifade edebiliriz. Bu metinde anladığımız kadarıyla belli bir tarihsel süreçte aynı sanat anlayışına sahip sanatçıların oluşturduğu topluluktur. Bu ne demek oluyor? Bu demek oluyor ki sadece bu sanat akımları, yani realizm, naturalizm vesaire anlamında dediğimiz akımlar değil.
Evrensel veya yerel anlamda da, ulusal anlamda da bir takım akımlar var. Biz kendi edebiyatımıza baktığımız zaman bir Tanzimat ya da bir işte Servet-i Fünun yahut da Milli Edebiyat dönemi olarak baktığımız zaman akım şeklinde de düşünebiliriz. Çünkü belli bir dönemde belli bir düşünce, belli bir biçim, belli bir sanat anlayışı var. Devam edecek olursak bu metinde karşımıza çıkan bir ana düşünce var. Edebi akımlar farklı nedenlerle ortaya çıkar. Hepsinin nedeni aynı değildir. Farklı nedenlerle ortaya çıkar ve farklı özellikler gösterir. Daha önce anlattığımız akımlarda gördüğünüz gibi bir realizm, bir naturalizm yahut da bir romantizm aynı özellikleri göstermiyor ve çoğu zaten birbirine tepki olarak ortaya çıkıyor. Birbirine tepki olarak ortaya çıktığına göre elbette ki farklı özellikler gösterecek. Şimdi burada bakıyoruz, az da olsa edebi sözcükler var. Ancak ikisinde de amaç bilgi vermek. Hani görüş farklılıklar olabilir. Konumuz aslında dikkat ettiğimiz zaman aynı, her ikisi de edebiyatın işleminden söz ediyor. Edebiyat toplum ilişkisinden söz ediyor. Edebiyatın insanı değiştirmesinden söz ediyor. Farklı noktalar olsa bile temel nokta aynıdır, konu aynıdır. Amaç bilgi vermek, öğretici bir metin olduğu için de kullanılan tür, üslup birbirine yakın diyebiliriz. Peki sevgili gençler, şimdi acaba yazarımız bu metni oluştururken nasıl bir bakış açısı kullanmış? Şimdi hikaye olsa birkaç bakış açısı görecektik ama bu bir öğretici metin olduğu için ben diyorum ki amaç bilgi vermek. Tutup da bir hakim bakış açısı olmaz. Gözlemci bakış açısı diyebiliriz. Aslında o da yani bir bakış açısı şeklinde düşünürseniz kendi fikrini de sunduğu için, yani başından geçen bir olay da yok. Kahraman bakış açısı da diyemiyoruz. Gözlemci bakış açısında birleşebiliriz. Bu şekilde söyleyebiliriz. Devam ediyorum. Evet, yazar akımların nasıl oluştuklarını, ortaya koyuyor ama kendi fikrini ortaya koyuyor. Hani okuyucuyu farklı bir şeye yönlendirmeye çalışmıyor. Okuyucu metni okuyup kendi görüşünü, kendi yorumunu çok rahat bir şekilde yapabiliyor. Yani yazar okuyucuyu kendi görüşüne bırakmış diyebiliriz. Sevgili gençler, yazarın biyografisini okumanız en azından metnin yazarı hakkında bir bilgi sahibi olmamız açısından verimli olur diye düşünüyorum. Şuradaki sözcüklere bakalım hemen. Bitişik yazılmış, dikkat ediyorsanız 9 sözcük var ancak birisi ayrı. Yani 7 numaralı sözcük söz öbeği olarak düşünürseniz ayrı yazılmış. Diğerleri bitişik yazılmış. Buradaki açıklamalarda da bunların neden böyle yazıldığı var. Ancak hangi sözcük olduğu yok. Biz kendimiz bulacağız. Buradaki açıklamaya göre biraz birçok birçoğu gibi belirsizlik sıfat ve zamirleri gelenekleşmiş olarak bitişik yazılır demiş. Bu durumda bakıyoruz. 3 numaralı sözcük. 3 numaralı sözcüğümüz nedir? Bir takım sözcüğü. Evet. Ses düşmesine uğrayan birleşik kelimeler bitişik yazılır. 8 numaralı sözcüğümüz niçin, ne için şeklinde eski kullanımı. Daha sonra ne oluyor? E düşüyor ve ne sözcüğü için sözcüğüyle birleşerek niçin şekline dönüşüyor. Ancak şöyle baktığınız zaman birleşik sözcük olduğunu fark edemiyorsunuz. Bu yüzden burası 8 numara diyebiliyoruz. Bir topluluğun yöneticisi anlamındaki başı. Burada zaten dikkat ederseniz başı bir tek sözcükte var. Elebaşı belirtisiz isim tamlamaları bitişik yazılıyor diyor. Burada da 4 numarayı ele alıyoruz. Etmek, eylemek, olmak yardımcı fiiliyle kurulan bileşik fiiller ilk kelimesinde bir ses olayı yoksa, herhangi bir düşme ya da türeme yoksa ayrı yazılır. 7 numaralı sözcüğümüz kabul etmek bu şekilde. Kabul sözcüğü tek başına da kabuldür. Birleşik söylendiği zaman da aynı şekilde hiçbir değişiklik olmadığı için bitişik yazıyoruz. Dolayısıyla burası da 7 numara olarak karşımıza çıkıyor.
Hemen bakıyoruz. Özgün biçimleri tek heceli bazı Arapça kökenli kelimeler etmek, edilmek, eylemek, olmak, olunmak yardımcı fiiliyle birleşirken ses düşmesine, ses değişimine, ses türemesine uğradığı zaman bitişik yazılıyor. Bir ses olayı yoksa ayrı yazmıştık, kabul etmekte yoktu. Ancak yukarıya bakıyoruz, hapis sözcüğü var. Hapsolmak şeklinde bitişik yazılmış ve i düşmüştür. Bu nedenle 5 numaralı sözcüğümüz buna örnektir diyebiliriz. Evet, bakıyoruz şimdi A, E, I, I, U, Ü zarf fiil ekleriyle bilmek, vermek, kalmak, durmak, gelmek, yazmak fiilleriyle oluşturulan bileşik fiiller, biz bunlara kurallı bileşik fiiller ya da özel bileşik fiiller de diyebiliyoruz. Bitişik yazılır. Burada anıla gelmek, sürerlik fiili, oynayabilmek, yeterlik fiilimiz bitişik yazılmış. Bakın burada aynı zamanda oyun sözcüğünde oynamak var. Gerçi oynamaktan gelmiş. Burada bir sıkıntı yok. Bilmek olduğu için, kurallı bileşik fiil olduğu için bitişik yazılmıştır. Anıla gelmek ve oynayabilmek bitişik yazılmış 1 ve 9. Evet, buraya 1'i almışım. 9'u da alabilirim. Şöyle yapayım. Evet, buraya 9'u da yazabiliriz. 9 da buna örnektir. Devam edelim bakalım sıradakine. Evet. Bir takım noktalama işaretleri verilmiş. Nokta, virgül. Şöyle bir bakalım tablomuza. Evet. Nokta, virgül, noktalı virgül ve soru işaretimiz var. Evet, kavram haritasını doldurunuz demiş. Ben burada açıklamamı yapacağım. Kavram haritasını siz kendiniz doldurabilirsiniz sevgili gençler. Noktayı nerelerde kullanırız? Bir kere en çok kullanıldığı yer, yani sıkça kullandığımız yer tamamlanmış cümleler. Üçüncü cümleye baktığımız zaman bir devrik cümle, yüklemimiz sonda değil, ancak bu bizi yanıltmasın. Cümlemiz tamamlanmıştır. Yüklemimiz cevap aramak, bakıyoruz. Arayalım. Soruya sözcüğünden önce gelmiş. Ancak cümle tamamlanmıştır. Yine ayna benzerliğinden yola çıkarak cevap arayalım soruya. Cümlemiz tamamlandığı için de noktayla bitirmişiz. Virgüle bakıyorum. Virgülün kullanım alanlarını şöyle bir düşünelim. Eş görevli sözcükleri, eş görevli ögeleri, sıralı cümleleri ayırır. Özne yüklemden uzak düşmüşse özneyi belirtmek için kullanılır. Kullanım alanları oldukça geniştir. Buradaki kullanım alanına bakıyoruz. Ben burada Şu cümleyi çizdim. Düşündürür, sabit fikir olur. Sıralı, sıralı bir cümledir. Çok karıştırılan bir örnek. Çünkü sıralı cümlede noktalı virgül de kullanılıyor. Ancak öğrenciler bunları çok karıştırıyor. Neden? Her ikisi de sıralı cümle. Birinde virgül, birinde noktalı virgül kullanılıyor. Ancak ne zaman virgül, ne zaman noktalı virgül kullanılır? Eğer sıralı cümlede ögeler arasında başka virgül varsa sıralı cümleyi noktalı virgüle ayırırsınız. Diğer durumda sıralı cümle virgülle ayrılır. Sıralı cümle nedir onu bir hatırlayalım. Biz geçen yıl 10. sınıfta son dönemde yapılarına göre cümleleri işlemiştik hatırlıyorsanız sevgili gençler. 10. sınıfta gördüğümüz kadarıyla ve daha önceki yıllarda da aynı şeyi gördünüz. Sıralı cümle yapıca bağımsız, anlamca birbirine bağlantılı birden fazla cümlenin sıralandığı cümledir. Ancak bunlar anlamca birbiriyle bağlantılı olduğu için nokta noktayla ayrılmaz. Genelde virgül ya da noktalı virgülle ayrılır. Noktalı virgüle gelince, noktalı virgülün de birkaç kullanım alanı var. Buradaki kullanım alanına bakalım hemen. Şöyle bir altını çizeyim ben noktalı virgülün olduğu cümleye bakıyorum. Aynaya bakarken beğenmediğiniz tarafları burada bir noktalı virgül kullanmış. Ancak bu cümle bitmemiş. Devamı var. Bu durumda devamını okuyalım ve ona göre bir yorum yapalım. Tekrar okuyorum. Aynaya bakarken beğenmediğiniz tarafları, yüzünüzdeki sivilceleri, saçlarınıza düşen akları, cildinizdeki kırışıklıkları, ne kadar güzel olduğunuzu ya da çirkinliğinizi düşünür, yansımalarınızla konuşup ona kaş göz işareti de yaparsınız. Aslında dikkat ederseniz düşünüre kadar bir cümle, ondan sonraki de bir cümle ama anlamca birbiriyle bağlantılı. Yalnız noktalı virgülün buradaki kullanımı sıralı cümleyi ayırma değil. Dikkat ederseniz aynaya bakarken beğenmediğiniz tarafları genel bir cümledir ve bu beğenmediğiniz tarafların ne olduğu devamında var. Bunların karışmaması için dikkat ederseniz açıklamasını sıraladığı için yüzünüzdeki sivilceler, saçınıza düşen aklar ve devamında olan açıklamaları belirtmek amacıyla, bir karışıklığı önlemek amacıyla noktalı virgülü kullanıyor. Son olarak da soru işaretimiz var kavram haritamızda. Hemen bakalım, yanılmayalım. Evet, soru işaretimiz burada karşımıza çıkıyor. Soru işareti ilk iki cümlede var. Dikkat ederseniz bir soru var. Edebiyatın yansıttıkları bir şeyleri değiştirir mi?
Aslında sevgili gençler, soru cümleleri karşımıza gerçek soru ve sözde soru olarak çıkabilir. Gerçek soru cevap bekler, sözde soru cevap beklemez. Ben seni hiç üzer miyim gibi bir cümlede cevap beklemiyoruz. Bu bir sözde soru cümlesidir. Ancak her ikisinde de bir soru işaretini kullanıyoruz. Diğer cümleye baktığımda da aynı şeyi görüyorum. Edebiyat yapıtının gücü nedir? Dikkat edin. Yani cevap bekliyorum. Beklemesem de olur. Yani ben sonuçta bu paragrafı ben yazmışım gibi düşünürsem, parça, metin biraz daha çarpıcı olsun diye soru şeklinde sormuş olabilirim. Ama bir genelleme yapacak olursak soru cümlesidir bu ve soru cümlesinden sonra soru işaretini kullanıyoruz. Peki sevgili gençler, burada aslında günümüze uymayan çok fazla yok. Ben şöyle gözüme çarpanları işaretledim. Bir üslup sözcüğü günümüzde üsluptaki ikinci ünlü, yani U sözcüğünün üzerinde uzatma işareti ya da işte inceltme işareti de denebiliyor. O işaret yok, direkt bildiğimiz Türkçe'de kullanılan U var sadece. Türk Dil Kurumu sözlüğünü açıp baktığınızda bunu görebilirsiniz. Dönemler zaman zaman değişiyor sevgili gençler. Ondan önce bakıyorum öye yumuşak G ile, ama az önce biz yukarıda günümüzde hazırlanmış bir kitap bu. Kitaptaki sorular veya işte bazı açıklamalar. Ancak buraya alınan metin daha önceden yazılmış bir metin. O zaman öge var, birkaç yıl öncesine kadar öye şeklinde kullanılıyordu. Yumuşak G ile değil, günümüzde artık G şeklinde, öge şeklinde kullanılıyor. Hatta öye şeklinde yazılırken bile konuşma dilinde öge şeklinde kullananlar vardı. Dönemleri günümüzde artık büyük harfle, eğer belli bir dönem yansıtıyorsa bir büyük yazıyoruz. Örneğin Cumhuriyet dönemi dedik, Meşrutiyet dönemi dedik. Büyük yazılıyor. Yahut da tam tersi, mesela Milli Edebiyat demiş. Milli Edebiyat küçük yazılıyor artık, direkt edebiyat yazıyorsa. Ama dönem ifade edecekse o zaman büyük yazacak. Yani Milli Edebiyat dönemi derse. Bu şekilde karışık bir durum var sevgili gençler. Yazım kuralları sıkça değişmekte diyebiliyorum. Örneğin fecaati sözcüğü.
Yıllarca bu şekilde kullanıldı. Daha sonra bitişik yazıldı. Sonra yine ayrıldı. Sonra yine bitişik yazıldı. Günümüzde bitişik yazılıyor. Ancak birçok kaynakta ayrı yazıldığını görüyorsunuz. Eski gibi devam ettiriliyor. Üniversitelerdeki akademisyenlere baktığınız zaman geçmişte nasıl kullanılıyorsa o şekilde kullanılıyor. Bu yüzden bunları bu şekilde bıraktım sevgili gençler. Hemen devamına bakıyorum. Biliyorsunuz yeni sistemde okuma çalışmaları, yazma çalışmaları ve sözlü iletişim çalışmaları olmak üzere 3 bölümümüz vardı. Yazma çalışmalarında bir yazma sürecimiz var. Bu yazma sürecinde ne yapacağınızı ben kısaca söyleyeceğim ve kendinizi değerlendirmeniz açısından bir metin yazmanızı isteyeceğim. Yazma sürecinde hazırlık, planlama, taslak metin oluşturma, düzeltme ve geliştirme, yazılan metni paylaşma gibi aşamalar var. Öğretici metinlerde özellikle bu karşımıza çıkıyor. Yani hatırlarsanız kompozisyon derslerinde öğretmenleriniz size bir konu verir. Siz de oturur bunu yazarsınız. Kiminiz belki bunları yapardı, kiminiz yapmaz, direkt oturur yazmaya başlar. Ama bir kere her şeyden önce bir hazırlık yapmanız gerekiyor. Yani yazacağınız metnin teması nedir? Bir sevgi teması mı? Konusu nedir? Yani sevgi ne sevgisi? Hayvan sevgisi mi? Doğa sevgisi mi? İnsan sevgisi mi? Çoğaltabilirsiniz sevgi türlerini. Amacınız nedir? Sevgi konusunu kavratmak mı? İnsanlara aşılamak mı? Her neyse. Hedef kitleniz nedir? Büyük insanlar mı? Okul öğrencisi mi? Ortaokul öğrencisi mi? Yoksa herkes mi bunu sosyal medyada mı kullanacaksınız vesaire? Ve kullanacağınız tür. Deneme mi, makale mi, öykü mü, her neyse. Neyi kullanacaksınız? Tabii ki bununla ilgili düşünceler, bilgiler, detaylar paylaşılıyor. Hepsini hazırlıyorsunuz ve plana geçiyorsunuz. Ana düşüncemiz nedir? Vermek istediğimiz mesaj nedir acaba? Ve bu mesajla ilgili, bununla bağlantılı bir takım düşünceler, yardımcı düşünceler, çünkü metni geliştirecek olan onlardır. Bunun dışında biz kendi düşüncemizi desteklerken hangi düşünceyi geliştirme yollarını kullanacağız? Daha önceki videolarımızda biz tanımlama, karşılaştırma, benzetme ve örnekleme gibi düşünce geliştirme yollarını görmüştük. Acaba bunlardan hangisi bizim kullanacağımız, yazacağımız metne uygundur? Bunları belirleyeceğiz. Daha sonra da seçeceğimiz türe göre yapı, dil ve anlatım özelliklerine uygun bir taslak metin oluşturacağız. Taslağımızı okuyup düzelteceğiz. Acaba yazım, noktalama, Bozuklukları, yanlışlıkları var mı? Sayfa düzeni nasıl? Tür özelliklerine uymuş muyuz? Ve iyi bir anlatımda, bakın burası çok önemli. İyi bir anlatımda bulunması gereken özellikler. Bunlar paragraf sorularında bile inanın cümlede anlam, paragrafta karşımıza çıkabilen kavramlar. Açıklık, akıcılık, yalınlık ve duruluk ve benzeri. Bunların devamı var. Açıklık bir şey, anlamın net olması, yani anlam ikiliğine yer açmaması, anlam ikiliğine meydan vermemesi. Ne demek istediğinizin çok açık ve net olması. Yani çok basit bir örnek vereceğim. Ben tatlıyı kardeşimden çok severim derken aslında herkes genel bu şekilde kullandığı için herkes ne demek istediğini anlar. Tatlıyı ben de severim, kardeşim de sever ama ben kardeşimin sevdiğinden çok severim. Ancak dil bilgisi açısından baktığınız zaman, dil ve anlatım açısından baktığınız zaman ikimiz de tatlıyı seviyoruz. Anlaşılan bizim anladığımız bu. Ancak şu anlamı da veriyor sevgili gençler. Ben tatlıyı mı kardeşimi mi daha çok seviyorum? Görünüşe bakılırsa tatlıyı kardeşimden daha çok seviyorum. Noktalama işaretlerinin yerli yerinde kullanılmaması da buna neden olabilir. Örneğin yaşlı adama ters ters bakıyordu dediğimiz zaman eğer yaşlı adlaşmış bir sıfatsa virgül kullanılması gerekiyor. Hayır, yaşlı olan adamsa virgül kullanılmaması gerekiyor. Bu da bir anlam karışıklığına yol açar. Akıcılığa gelince, akıcılık anlatımın ses akışına uygun olması. Bu ne demektir? Kullanılan sözcüklerin çok rahat okunabilmesi, rahat söylenebilmesi, dile takılmaması demektir. Bu ses ve ahenk unsurları çok önemli ve akıcılığı engeller. Yani metin okunurken büyük sıkıntılar yaşatabilir, özellikle sesli okunduğu zaman. Yalınlık, anlatımda gereksiz ayrıntıların, işte süslü ve sanatlı söyleyişlerin olmaması. Süslü ve sanatlı söyleyiş olursa yalınlık yani sadelik mevzu bahis olmaz. Bu durumda kolay anlaşılır bir dil, yani yalınlığın olduğu durumlarda kolay ve anlaşılır bir dil karşımıza çıkar. Duruluk ise anlatım bozukluğunu da ilgilendiren bir durum. Gereksiz sözcük kullanmama olayı duru bir cümle içinde gereksiz sözcük olmayan cümledir. Eğer bir sözcüğü, söz öbeğini cümleden çıkardığınızda cümlede herhangi bir daralma ya da bozulma olmuyorsa anlam olarak o cümle duru bir cümle değildir. Eğer cümlenin anlamı daralıyor ya da bozuluyorsa cümle duru bir cümledir.
diyebiliyoruz. Son olarak da sevgili gençler, metnin hazırlık aşamasını yaptık, metni yazdık, taslağı oluşturduk, kontrol ettik. Metnimiz hazır. Bu metni paylaşmamız gerekiyor. Ya paylaşacağız, paylaşmak istiyoruz. Ya da bu metin bizden istenmiştir. Bu durumda ne yapıyoruz? Yazılan metin yüksek sesle okunabilir sınıfta. Panoda sergilenebilir. Elektronik ortamlarda yine sergilenebilir. Sosyal medyada kullanılabilir. Bu işte elektronik ortamda sergilenmesi yahut da gruplarla paylaşılabilir. Kitap, dergi ve gazetelerde yayımlanabilir. Yarışmalara katılabilir. Biliyorsunuz zaman zaman deneme, makale, öykü yarışmaları yapılıyor. Ve yazan kişinin metne yönelik eleştirilere açık olması gerekiyor ki metin düzeltilebilsin, bir sıkıntı varsa o sıkıntı giderilebilsin. Evet sevgili gençler, son olarak sözlü iletişime geçiyoruz. Burada bir ödev verilmiş, bunu siz uygularsınız diye düşünüyorum. Konuyu belirlemişiz zaten, edebiyat ve toplum ilişkisi üzerine bir yazı yazınız demiş. Siz farklı bir konuda seçebilirsiniz. Hemen sözlü iletişim çalışmalarında neler yapılabilir ona dönüyorum. Burada sanat akımlarının edebiyat, resim, müzik ve mimari gibi farklı sanat dallarına nasıl yansıdığı üzerine bir sunum yapılması istenmiş. Tabii ki bu sunum yapılırken yönergeyi takip etmeniz gerekiyor. İlk yapacağınız şey nedir? Gözlem, inceleme ve araştırma yapacağız. Ne ile ilgili? Tabii ki konumuzla ilgili. Hangi konuyu yapacaksak. Burada verilen konu dışında da bir konu seçebiliriz. Sunumumuzu desteklemek amacıyla konuşma kartları hazırlayabiliriz. Görsel ve işitsel araçlardan yararlanabiliriz. Bunun dışında bunları teknolojik araçlarda kullanabiliriz. Süreyi verimli kullanırız vesaire. Sunumumuzun genel iletisini tekrar vurgulayarak konuşmamızı sonlandırırız. Evet sevgili gençler, birinci ünitemizi bu şekilde sonlandırmış bulunmaktayız. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.